Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Başlama vuruşuyla maç baş ve işte ilk gol. Süper güçle erken ve gol! Kafasıyla vurdu. Ayağının içiyle vurdu. Süper bir gol. Güzel bir kafa vuruşu. Maç 2-2. Yukarıdan gol peşinde. Gol! Maç bol gollü başladı. Kafa vuruşu geldi. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Top adeta paylaşılamıyor. Kale önünde savunma yapıyor. Yerden sert vuruş ve gol! Üstten gol peşinde. Ağları deldi. Havadan vurdu. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçı yarıladık. Kafayla topu uzaklaştırdı. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Top büyük. Hayret. Kalesi de büyük değildi ama gol yedi. İyi vurdu. Direkten döndü. Maçın son 30 saniyesi. Şimdi ateş. Gol! Ateşli topu ağlara roket gibi yolladı. Kafayla şut çıkardı. Bu maç sürekli direği dövüyor. Çok ofansif oynuyor. Gol gelebilir. Şansını kafayla denedi. Çok kritik saniyeler başladı. Nefis bir gol. Son anlarda harika bir gol. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Örümcek ağlarını temizledi. Kafa topu 2'de harika bir maç izliyoruz. İşte son düdük. İki tarafta galibiyeti kaçırdı ve bir puana razı oldu.
Rövanş isteği kabul edildi. Maç başlıyor. Top atışıyla maç başladı. Herif çok hızlı bir gol. Süper gücünü erken kullandı. Güzel çıkardı. Şansını üst taraftan deniyor. Savunmaya çekildi. Kafayla şut çıkardı. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Kalesini gole kapadı. Şansını kafa top ağlarla buluştu. Yerden bir şut. Gol, gol, gol. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Fark açıldı ama gol! Çekişme had safhada. Güzel bir kafa vuruşu. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Vurdu ve gol! Ayağının içiyle vurdu. Ceza sahasına doğru süper bir gol. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Kafasıyla vurdu. Fark gittikçe açılıyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kale direğini akıllıca kullandı. Güzel şut. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Çivi gibi çaktı. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Bu kez kafayla gol geldi. Yerden gol arıyor. Fileleri havalandırdı. İyi vurdu. Harika kurt. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Ceza sahasına doğru. Gol geldi. Gol geldi. Kafayla topu uzaklaştırdı. Şansını üst taraftan deniyor. Maçın bitimi işte gol. İşte gol. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Tam 90'a taktı. Maçta son anlar. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve son düdük. Bol gollü bir maç oldu.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Yukarıdan gol peşinde. İlk gol geldi. Kafa vuruşu geldi. Direkt geçit vermiyor. İyi kurtardı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Havadan vurdu. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. İyi vurursa gol olur. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Kontrollü oynuyor ve inanılmaz bir gol. Nefis. Yerden yuvarladı. Top direkten döndü. Üstten gol peşinde. Kafasıyla vurdu. Gol, gol, gol. Örümcek ağlarını temizledi. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Top neredeyse tribünlere gitti. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. 45 saniyeyi geride bıraktık. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Vücudunu siper ediyor adeta. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Maçın son 30 saniyesi. Süper güçler hala var. Topu direğin dibine kafayla attı. Gol, gol kafayla. Sürekli 90'ı görüyor. Topu havada tuttu. Kafayla şut çıkardı. Top direğe çarptı. Öndeki oyuncu süreye oynuyor. Kalesini gole kapadı. O nasıl bir şut? Bu heyecan, top büyüdü. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Son saniyede gol olabilirdi. Gözler artık hakemde. Tam defans. İleri hakem son düdüğü çaldı. Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik. İki başarılı oyuncu tekrar rövanş maçına çıkıyor. İlk tercihi süper güç oldu. Bu golle rakibini buzullara yolladı. Gol! Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Direkt geçit vermiyor. Kendi kalesini yokluyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Güzel şut. Kafayla topu uzaklaştırdı. Havadan vuruş. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Uyarı geliyor.
Yerden bir şut. Gol, gol, top filelerde. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Sürekli 90'ı görüyor. Şansını kafayla denedi. İyi vurursa gol olur. Bunu da kurt. Her yer top. Maçı yarıladık. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Durum 2-1. Beraberlik golü her an gelebilir. Yerden sert vuruş. Skor 3-1. Havadan vurdu. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Maçın son 30 saniyesi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Ceza sahasına doğru. Akıl dolu bir vuruş. Güzel çıkardı. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Golü üstten arıyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Vücudunu siper ediyor adeta. Son saniyeler. Aman Allah'ım, direği gördü. Hakem maçı bitirdi. Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Süper güçte erken gol. Buzun üzerinden mükemmel bir kale buzlandı. Dans eder gibi hareketler yap. Allah'ım, gol! Yukarıdan gol peşinde. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. Kafasıyla topu kaleye... Yok böyle bir gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Oradan golü var. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Üstten gol peşinde. Şanssız direkten sekiyor. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Golü üstten arıyor. Maç 3-1. Şansını üst taraftan deniyor. Artık kalan son 45 saniye. İşte bu kadar. Havadan vuruş. Topu havada tuttu. Bu fark kapanabilir. Kafayla şut çıkardı. Bu gole şapka çıkar. Golü üstten arıyor. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Süper güçler hala var. Top geçirmiyor. Harika savunma. O nasıl bir şut? Şansını üst taraftan deniyor. Büyük aman Allah'ım, gol, gol, gol. Oradan golü var.
Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Maç çok heyecanlı gidiyor. İşte gol! İşte gol! Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Maçta son 5 saniye. Güzel bir kafa vuruşu. Ve son düdük. Ezici bir farkla maç sona erdi.